Evet. Hayırlı geceler dostlar. Selami abi. Evet arkadaşlar. Bugün saat 12. Sina Çölü'ndeyiz. Vay, erken başladı mesai ya. Gel.
Sen uçak mı aldın?
Aynen reis. Bir arkadaşımız beni öldürmek istedi de.
<clears throat>
Şey muhabbeti oldu. Bırakın gelsin. Gel hele gel. <laughs>
Hı hı.
Arkadaşlar bugün gene Osmanlı İmparatorluğu'ndayız. Ya birçok bölüm oynuyoruz aslında. Normalde hep Sina Çölü'ne denk geliyor da. Oo. Bir kişi daha sıkıyor. Bu ne ya? Genelde hep Sina Çölü'ne denk geliyor videoları çektiğimiz zaman ama genelde her zaman öyle olmuyor.
Dikkat! Düşman askeri!
Bugün bayağı oynadık Selami abimle. Şöyle bir bıraksam.
Ama operasyon oynadık genelde. Ondan biraz da.
Evet, bayağı bir operasyon oynadık. 7-8 el. Hani hakikaten artık operasyon da kolay değil. Fetih gibi değil. Operasyonlara normalde video çekmek istiyoruz ama uzun sürüyor arkadaşlar. Uzun sürdüğü için herkesin o kadar zamanı olmayabiliyor izlemek için. Ondan dolayı fetih genelde biz videoları çekiyoruz Selami abimle. İzlemesi daha keyifli oluyor. 20 dakikalık, 25 dakikalık videolar.
Onu gördünüz mü?
Şu Medi'yi bir öldürebilir miyim?
Onların askerlerinden biri.
Öldüremedim. Oo. Hadi be. 96 vurduk adama ya. Çok şanslı. Bekle geleceğim. Gördüm seni yattığın yere.
Seni bulacağım oğlum.
Seni bulacağım oğlum. Erhan gelmedi. Ozan da herhalde yemeği fazla kaçırmış
Aha sis geldi.
Return to the combat area.
bro.
<laughs>
Gelsin brom gelsin.
Herkese iyi seyirler diyelim ve başlayalım.
Evet.
<laughs>
<laughs> Evet, uçaktaki son kilimizi de aldık arkadaşlar. Herhalde bu dakikadan sonra çok adam vuramayacağız. Öyle gözüküyor. Bilmiyorum. Fırtına ne zaman geçer? Şu an önümü de görmüyorum. Öyle sürüyorum. Hatta şöyle yapayım. Aman yarabbim. Ha. Abi bu...
Biliyorsun ben sisteyken 14 kişi öldürmüştüm. Bakalım ölmemiştim. Sen ne yapacaksın?
Yok bro ya, ben atlayacağım şimdi burada.
We are losing objective Charlie.
Ben hiç, hiç uğraşamam, kusura bakma. Atladım.
<laughs>
Önümü de göremiyorum. Paraşütü açayım da.
Evet, bir yere atladık böyle. Neresi burası? B. İkinci paraşütü açtık. Abi ölürsen üstünde başla oyna.
At aldım ben ya.
Oo, hadi bakalım.
We have lost objective Duff.
Şuraya bak ya. Bir uçak alalım dedik arkadaş. Fırtına başladı. Şurada bir yerdeydi o eleman. Hadi be, öldürecekler şimdi beni ya. Lan bari sen öl ya. Ateş ettim. <laughs> Abi ateş ettim ya. Ya fişeği fırlattım. Niye fırlatmadı bu? Hakikaten ilginç bir sahneydi. Neyse. Uçak almayacağım kral. Ne alacağım? Ya aslında bir Martini Henry bir deneyeceğim arkadaşlar. Olursa. Olursa. Olmazsa hiç yapacak bir şey yok. Kendimi zorlayamam. Bu silahı kullanmayı çok istiyorum. Silahta daha çok yeniyim. Vay be. Selami abime bak be. Tamam. Oo, gittik. Var mı medik? Gel lan bak, el yapıyorum sana. Gel kurtar beni. Adam. İşte arkadaşlar, mangada mediğin olmasının avantajları. Ne oluyor lan?
We have taken objective Charlie.
Beni de heyecanlandırdın. Bir tane yerleştireyim. Lan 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 lan. Abi adam üst katta ya. Ya anasını avradını var ya. Ben hiç dikkat etmedim biliyor musun? Git orada tuzaklı var, takıl.
We have lost objective Freddy.
Adam benim sesimi duydu herhalde. <laughs> Evet. Tuzaklı bombayla da bir kill geldi. Sanırım sis biraz daha gelecek bro. Senin nasıl gidiyor Selam abi oyun? Selam abi beni duyuyor musun? Selam abiden ses çıkmıyor. Bir at yaklaşıyor arkadaşlar. Ne atıymış o? Aslında Diyarbakır Rize'ye gidelim ya. Bizim manga orayı işaretlemiş. Şu fırtına da geçerse çok güzel olacak. Keyifli olacak inşallah. Güzel bir video çıkarmaya çalışacağız arkadaşlar.
Etrafımıza da bakalım da.
Aha! Düşman sıhhiyeci!
Evet. O da gitti. Çok güzel. Var mı başka?
Bir gözcü! Onu gördünüz mü?
Hadi be. Öyle atalım. İçeri girdi mi? Girmiş. Bir dakika.
Düşman sıhhiyeci!
Evet. Yapacak başka bir şey yok. Kılıç sallamaktan. Evet.
Yasin.
Brom.
Sesim geliyor mu?
We have taken objective Freddy.
Abi şu an net geliyor.
Allah Allah. Az önce niye gelmedi ya?
Hadi be. 81 vurdum.
Davranın!
İlginç.
Düşman hücum kıtası askeri!
Sen... Ah, gitti. Bak hele.
We are losing objective Charlie.
Nerede o eleman?
Evet. Bizim uçak vurmaya başladı yine.
Woohoo. Güzel. Var mı buralarda? Yok. Varsa da ben görmüyorum.
Bir düşman gözcüsü görüyorum.
Lan lan lan. Bak arkadaş ne kadar kötü sıktım ya. Bazen böyle kötü sıkabiliyorum.
We have lost objective George.
Düşman sıhhiyeci orada.
Abi Martin Henry'yi kullanmak kolay değil.
We have taken objective Duff.
Yani biz bir Edited Rifle değiliz. Martin zor. Denemek istiyorum sadece. Belki etkili olur. Hadi be.
Onu gördünüz mü? Hücum kıtası askeri.
Güzel. Ama Obrez'de iddialıyım bak. Obrez'im fena.
Mühimmata ihtiyacım var.
Vurdum lan. Gitti mi o? Gitti. Şurada bir ele... Lan.
Bir düşman hücum kıtası askeri var.
Hı? Hı? Çok iyi ya. Mükemmel ya. Yani hakikaten mükemmel oldu şu an. Herif önümde doğdu ya. Aman koyayım. Saçmalığa bakar mısın? <laughs> Çok zor ya.
Ah.
Hayır, elimde de Obrez var. Normal bir tabanca olsa bir ihtimal vurabilirdim onu da.
We have taken objective Edward.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Aa, yarım saniye geç kaldım. O atı alabilir miyim ben? Üsküdar'ı geçmek istiyorum şuradan. O atı bana bir verin arkadaşlar. Güzel.
Tamam, ora ora ora. Tamam, her yer almış. Çok güzel.
Orada düşman süvarisi.
Şurada bir eleman var.
Aslında G'yi de almamız lazım da.
Dur dur dur, her yeri alacağız da. <laughs> Sıktım öldü lan şansa. Güzel.
Ya abim. <laughs>
Bakalım buralarda neler var bro.
Ay, neyse neyse neyse.
Bir dakika.
Hmm.
Bir sniper sıktı bana ama. Nereden?
Dört nala de. Tayyare.
C'yi alıyorlar.
Uçak üstüme gelse de bir bombayla öldürsem onu. Oo.
Bir düşman askerine doğru bakıyorum. Dikkat eyleyin. Bir asker.
Geliyorum geliyorum.
C'yi nereden alıyorlar ya?
Hadi beygir.
Güzel. O da gitti.
Allah.
Şurada hasım askeri. Bakın bir sıhhiyeci.
Şeye bakar mısın ya? İçinden geçti sanki mermiler. <laughs> Neyse, sağlık olsun. Evet, Diyarbakır var. Bursa var. Giresun'da adam kaynıyordu Selam abim. Şimdi burada doğsam beni inşallah tankın önünde doğurmaz.
Yani sen çok şanslısın.
Düşman tankı orada.
Seni kesin tankın önünde doğuracak. <laughs>
%100, %100.
Dikkat eyleyin. Şu onların askerlerinden
Biz
Ya şimdi
biri.
B'yi aldık, A'ya gidiyoruz.
Tank onlarınkilerden biri.
abi hakikaten Martini çok zor bir silah ya.
Gördünüz mü? Düşman hücum kıtası askeri.
Seni fişekle öldürebilir miyim acaba? Öldüremedim.
Sıhhiyeci. Aha orada.
Evet. Bir fişek daha atacağım. Orada sanki...
Düşman hücum kıtası askeri görüldü.
Allah Allah. Bana kim ateş ediyor? Buradan biri mi çıkıyor? Ha. Baskı ateşi de yedik arkadaşlar. Normaldir ya. Duralım şöyle biraz da kendimize gelelim.
Bir sıhhiyeci görüyorum.
Elimizdeki sniper değil. Evet. Adam böyle şakama yapıştırdı mermiyi. Bir iki el daha Martini oynayayım da değiştiririm ya. Geçerim sniper'a. Bir hevesimizi alalım şöyle. He brom?
Olur.
Martini.
Ay. Adamın isme bak, Hakim
Tayyare görüldü.
Oğlum sen hayırdır lan.
Ziyech.
Sen hayırdır lan.
Diğeri nerede? Lan düştük be. Geç fark ettim ve lan var ya vallahi geç fark ettim ya pilotun öldüğünü.
We have taken objective Duff.
Yoksa o uçağı kaldırırdım ben ama sağlık olsun. <clears throat> Şimdi orada da olsak o meydanda olmaz. Bursa'dayım abi. Şöyle bir iki el daha Martini ile oynamaya çalışacağım. Oha. Şey mi var bura? Kalabalık mı bura?
Tank o tarafta.
Oğlum o diğer.
Onlarınkilerden biri.
Şurada bir...
Düşman gözcüsü.
Ya sniper'a alışmışım ya.
Bu bir düşman hücum kıtası askeri.
Birini aldım.
O da... Oo.
Düşman tankı.
80 vurdum. Tamam, öldürdün, çok iyi. Şey geliyor, LMG geliyor. Taarruz var, onu aldım.
Aldım aldım.
Orada bir makinalı tüfek var.
Bir tane daha adam var.
Kıtası askerine doğru bakıyorum.
Gördüm.
80 vurdum. Çok iyi.
Tank var orada abi.
Tank var da yapacağımız bir şey yok ona reisim.
Halfway there,
Ne
Tamir
we have the upper hand.
yapalım şimdi?
O tarafta bir düşman gözcüsü.
Jüpiyerledik. Ah, ikiye aymış o. Çakal.
Nereden vurdu?
İkiye vurdu beni. Abi aynen tank tank.
Tank mı?
Arkadaşlar şöyle bir iki el daha son Martini oynayayım. Sonra hemen sniper'a geçeceğim.
Oo, burada burada.
Bir kişilik yer mevcut mu?
Bir kişilik yer mevcut mu?
Hadi be. Ulan beraber vurduk. <laughs> O beni, ben onu ya.
Martini Henry. Nasıl gidiyor abi?
Ah. Az önce vurulmasaydım iyiydi de.
Sen hala... Lan hakikaten ne zor silah ya. Baksana şuraya ya.
We have lost objective Freddy.
Şurada bir... Abi sağ tarafta bir eleman var. Dikkat et. Tam sağında.
Var da.
Ikea da geldi. Çok güzel. Ikea evimizin her şeyi.
Hayır, hayır, hayır.
Bunu arkalamaya çalıştım. Şöyle bir kandırayım dedim de.
Bu bir tank.
Ya abi vuruldum ya.
Ya
Düşman hücum kıtası askeri.
Hele şükür ya.
tank bana takmış. <laughs> Adam takip etti beni ya. Ne yapayım ben şimdi?
Bu silahın bir atış mesafesi var. Yani o atış mesafesi haricinde
We have taken objective Freddy.
Heh, aldım tank en sonunda ya. Oh. Şimdi ne alsak ne alsak.
Düşman tankı görüldü.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar siz de videoda görüyorsunuz. Bu silahın bir atış mesafesi var.
Taarruz.
60-70 metre gibi sanırım. Çok uzağa iyi vurmuyor.
O tarafta bir düşman hücum kıtası askeri var.
Ancak kafaya falan gelecek böyle. Zaten öldüm öleceğim. Ah, baskıyı da yedik. Çok iyi. O değil de şuralara bir tıkla. Uzaklı bırakalım da belki basan bir
We have taken objective George.
Hücum kıtası askeri. Ona dikkat eyleyin.
güzel.
Bakın.
Tamam, seni görmedim.
Biri beni nereden vurdu görmedim.
An enemy armored train is en route.
Dikkat eyleyin.
Ha, tren geliyor.
Düşman gözcüsü görüldü.
Yaz. Ana vurdu beni herif. Evet. Öldük. <laughs> Uçak alayım mı ya Selami abi? Bir el. Tamam, bu el uçak alıyorum, sonra sniper'a geçiyorum. Bir el canım uçak oynamak istedi arkadaşlar. Zaten herhalde adam vuramadan öleceğim. Yukarıda bakayım şey var.
An enemy armored train.
150 Aynen aynen.
Avcı uçağı var, avcı uçağı.
Muhtemelen bir adam iki adam vursam Allah'a şükredeceğim.
Bir düşman askeri görüldü.
Allah'ım sana şükürler olsun. Bir adam vurdum çünkü biliyorum hemen öleceğimi. Abi adam 100 yıldız, buna yapacak hiçbir şey yok. Bunun karşısında yakanı <laughs> ilikleyeceksin.
Tabii canım.
<laughs> Bak ben dedim ya, bir adam vurayım Allah'a şükredeceğim. Bir adam vuracağımı biliyordum. Yok daha uçak almam ben. Yeter. Zaten oyunun %70'i bitti.
Adam bana saldırıyor ya. Tanka saldırıyor.
Sniper'la saldırır. Seni gördüm lan.
Gözcü tespit edildi. Gördünüz mü? Bir düşman tankı.
Ya Ikea git işine ya, Allah aşkına ya. Git artık ya. Bırak benim peşimi oğlum.
Bu bir düşman zırhlı treni.
Benden sana hayır gelmez.
Düşman gözcüsü görüldü.
Lan. Oo. Yeter be. Ne sıkıyorsun öyle?
Bu bir tank.
We are losing objective Butter.
Dur, ölmeden bir adam vuralım bari.
Bir sıhhiyeciye doğru bakıyorum.
Hadi be. Hep yaraladık ha. Şurada tank var abi, öldürün onu ya.
Nerede var?
Orada bir gözcü var. Onlarınkilerden biri.
Hadi be. Oo. Seni gördüm emmi oldu ama mesafe uzak.
We have lost objective Butter.
O tarafta bir düşman tankı.
Bir topçu kamyonumuz eksik zaten şu an. Hala bakmıyorsun değil mi oradan?
Bir sıhhiyeci görüyorum.
Ya. <laughs> Adamın can.
We have lost objective Duff.
Bir dakika şurada.
Düşman askeri görüldü.
Hadi be. Kaçırdık. Var mı burada eleman?
Düşman sıhhiyeci tespit edildi.
Lan. Kaçırdık.
Abi dinamitle ya adam girmiş dibime ya.
Abi.
Tüh. Görmedim ki adamı.
Ayak sesi duydum.
Adamı hiç görmedim ya.
Lan.
Göreydim alırdım da.
Oo, gittik, öldük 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 öldük. Takıldı ha. Ben var ya böyle oyun adaletine. Ben shift'e bastım, adam eğildi bro. <coughs> Yeter dedi, sen öleceksin dedi artık yani. Çok orada çok durdun dedi. Öldürdü bizi. Şuraya geçeyim bari, birkaç adam. Niye beni bu kadar geriden başlattı bu namussuz oyun? Yukarıda kimse yok değil mi? Sobelenmeyelim de.
Bu onların gözcülerinden biri.
Vay.
We have taken objective George.
Oo. Amigo. Gördüm seni. Oha. Kim ateş ediyor ya? Uçaklar mı?
Oraya
Allah'ım ya Rabbim şansa bak ya. <laughs>
O ölmedi ya. O ölmedi ya. Ben inanamıyorum ya. Nerede ya o? Şurada biri mi var? Kaldır bakayım.
bakın, bir sıhhiyeci.
Vay şerefsiz. Seni gördüm. 99 ne ya? Hay adaleti batsın oyun senin ya.
Bir sıhhiyeci görüldü.
We are losing objective Butter.
Ya kötü oldu ya, kötü oldu. Hakikaten var ya. Şanssız bir anda arkadaşlar. Yapabileceğimiz hiçbir şey kalmadı orada. Zaten hedefe de kilitlendik birazcık. Adamlar da D'yi aldı. Bakayım E gidiyor. Oo, E'de gidiyor bro. Bizim E'yi almamız lazım. E, C bunlar oyunu çevirecekler vallahi. Vur onu oğlum hadi.
We have lost objective Butter.
Adam. Alalım hemen E'yi.
Onların askerlerinden birini görüyorum.
<laughs> Oğlum git lan buradan. Güzel. Edirne'yi aldık. Beni de alır mısın at arkana? Tren var. O tren beni vurur mu? Görürse vurur. Bak Ceyhan gene gidiyor Selami abi.
We have lost objective Charlie.
Şu an topçu kamyonuyla ya ananı
Aynen Selami abim iyi gidiyor vallahi ha.
ya ne gidiyorum, bitirdi adam beni. Ya arkadaş anlamıyorum ya. Taarruz tankını indirdi adam.
Gel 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 gel. <laughs> Ya ikisi birden gitseydi çok iyi olur. Sürpriz olmazdı ikisi gitseydi ama olmadı. Şuraya baksana, kapkarışık harita. Ha, çeviriyorlarmış bir de var ya, hiç şaşırmam yemin ederim. Ha ben Ceyhan'a gideceğim. Bizim ya manga lideri de sanki hiç bölgeler önemli değilmiş gibi yer işaretlemiyor ya.
We have lost objective Freddy.
Bakalım. Dolaşıyoruz sniper'la.
Düşman hücum kıtası askeri. Tetikte olun.
<laughs> Oy gördüm seni ama. Çık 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 çık. Koy lan. Gel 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 gel. <laughs> Gene mi o adam ya?
We have taken objective Butter.
<laughs> Güzel güzel. <clears throat> Ceyhan oyun bitti bitecek. Bir adam daha vurur muyum acaba? Merak ediyorum ya. Bitmeden. Var mı bu taraflarda biri? Çok güzel bir yerdeyim ama oyun bitiyor arkadaşlar.
Hadi be. Ulan ben öldüm, vuramadım.
We have lost objective Edward.
Şerefsiz seni, arkadan vurdu. Olsun. Kazandık ama. Güzeldi arkadaşlar.
Aynen öyle.
38 adam vurmuşuz. 13 kere ölmüşüz. Burada neler denedik? Uçak oynadık bir iki el. Martin Henry oynadık. Biraz da sniper karıştırdık. Olsun, güzel bir eldi ya. En azından şöyle bir kaç dakika sürmüş oyun, ona da bakalım. 24-25 dakika sürmüş arkadaşlar. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Birinci manga olamamışız. Galip mangası birinci gelmiş.
İkinciyiz.
Aynen. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Bakalım. Bunu koyacağım arkadaşlar inşallah. Atacağım. Hepinize iyi seyirler. Selami Can bir şey diyor musun?
Herkese iyi seyirler.
Evet, Selami abim çok konuşmadı bugün. Nedense arkadaşlar bilmiyorum ama.
<laughs> Tanktaydım biraz ya, ondan dolayı ona odaklandım.
Hayırlısı olsun. İyi bakalım, öyle olsun brom.
Hadi.